Herkese merhabalar, ben Ömer. Bugün arkadaşlar Clash Royale yeni gelecek olan dört yeni karttan bahsedeceğiz. Dün akşam saatlerinde Clash Royale'in resmi Facebook sayfasından dört yeni kart duyuruldu. Henüz yayınlanmadı. E, bu da önceki kartlar gibi tek tek yayınlanacak. Fakat Supercell bu sefer bunu yaptı. Yani hepsini bir anda duyurdu. Çünkü baktılar e, developer hesap sahipleri illa bunu bir yerden Facebook'tan falan paylaşıyorlar ve milletin haberi oluyor, yani bir gizemi kalmıyor. O yüzden hepsini bir anda duyurdular. Ve, ve yine tek tek gelecek kendileri. İlk yayınlanacak olan kart Dart Goblin diye bir kart. Ender bir kart. Şu, şu an görmüş olduğunuz kart Goblin Gang. Yani Goblin çetesi. Bir tane sıradan kart, iki tane e, ender kart ve bir tane destansı kart olmak üzere dört tane kart gelecek. Bu sefer efsanevi kart gelmiyor. Zaten hali hazırda bir tane daha yolda olan efsanevi kartımız var. Dünkü videomda e, yeni Jungle Arena'dan bahsetmiştik ve Goblinlere benziyordu. Bu yüzden tahmin ettiğimiz gibi dört tane kartın ikisi Goblin türevi kart. Birinci karttan başlayalım. Goblin Gang, yani Goblin çetesi. Sıradan bir kart ve e, iksir bedeli üç. Düşünüyoruz şu an, bakıyoruz. Zaten biz bu kartları şey çıkartıyor. E, üç tane bıçakçı, üç tane mızraklı Goblin çıkartıyor. Biz zaten bu kartları dört iksir karşılığında çıkartabiliyoruz. Fakat hem e, kart yönünden bir kar edeceğiz hem de bir iksir daha ucuz. Ek olarak siz bunları aynı anda çıkarmak eğer isterseniz arasında bir virgül beş saniye bir fark oluyor. Yani bir kart e, oynama süresi var biliyorsunuz, bir virgül beş saniye, o süreden kar edeceksiniz. Oynanışı da var. Videoyu da şifreden aldım bu arada, söyleyeyim de. Biraz sağına solunu kestim. Gördüğünüz gibi bir anda o ortalığı cehenneme çevirebilen bir özelliği var. E, üç tane bıçakçı önden gidiyor, zaten üç tane mızraklı da geride kalıyor. Bu neyi e, bize gösteriyor? Oyunda tomruğun kıymeti daha çok anlaşılacak. Eğer karşınızdaki rakipte bu varsa tom tomruktan yani çarpma bir yere kadar kurtarır sizi. Çünkü mızraklılar geride, normal goblinler önde kalıyor belli bir süre sonra veya çıktığı an direktmen orada yok etmeniz lazım. Veya bir e, elinizde prenses, buz büyüsü veya normal büyücü olması gerekiyor. Bu madenci goblin kullanan, fıçı kullanan tayfanın bayağı bir hoşuna gideceğini düşünüyorum ben. Sonraki kartımız Dart Goblin. E, Dart yani şey diyor tam olarak şu an açıklamasında sakız makız fırlatıyor diyor. Fakat çoğumuz biliyorsunuzdur. Ben de yaptım vaktinde lisede. Rotring kalemle zaten şu an sırf bunun için Rotring kalemi tuttum elimde. Böyle boşaltıp püt diye birbirimize kağıt falan fırlatıyorduk. Bu da bir şey fırlatıyor böyle, sanırım ok gibi bir şey fırlatıyor. Zehirli ok gibi. Fakat burada görmüş olduğum şey hem kendisi ender bir kart hem de bu kartın kullanım amacı bence sırf menzili. Çünkü silahşörün bile menzili altı diye hatırlıyorum.
Tam o köprünün başından takır takır vurabilir. Hakikaten can sıkıcı bir kart olabilir. Ve şu an seviye yedi turnuva şartlarında görüyoruz. Çarpmayla ölmeyebilir fakat tomrukla ölür diye düşünüyorum. Tam olarak onu da e, bilmiyorum ama tomrukla ölür diye düşünüyorum. Maliyeti bence ucuz. Fakat Silahşör'ün yerini tutacak güvenilir bir kart mı? Bence değil. Bu kartta işte yeni e, Jungle Arena geldiği gün yayınlanacak. Yani gelen ilk kart olacak ama öncesinde daha gelmeyen bir efsanevi kart var. O da elektrik büyücüsü. Önce onun yayınlanması lazım tabi. Peki bu kart nasıl oynanıyor? Bakalım şimdi ona. Dart Goblin bayağı değişik bir tipi var. Suratında maske var. Ve hakikaten gerilerden takır tukur takır tukur vuruyor. Sanki bir silah var gibi elinde fakat benim gördüğüm ağzıyla bir şey atıyor. Tam olarak emin değilim. Sonraki ender kartımız Battle Ram. Battle Ram bence bu güncellemeyle gelecek olan en eğlenceli kartlardan bir tanesi. Ben valla çok beğendim ya. Güzel fikir. Ee, Battle Ram Türkçe'ye nasıl çevrilir? Varsa eğer tahminleriniz yazın. Bana sorarsanız bize koçbaşı diye çevrilir. Çünkü şu an polisler bile kullanıyor. Vaktinde Osmanlı zamanında da e, kale kapılarını yıkmak için kullanırlarmış. Koçbaşı diye diyeceğim ben. Bir tane tomruk düşünün. Tomruğun altında iki tane normal barbar var. Ve bunlar direkt binalara saldırıyorlar ve hızı medium, yani normal hızla saldıran bir birim. Valla direkt binalara saldırması aslında bayağı ilginç. Bir de şöyle bir şey var. Şu an mesela gördüğümüz seviye yedi, yedi yüz elli altı canı var ve iki yüz kırk altı vuruyor. Prensler gibi şarj olup, e, dört yüz doksan iki vurabiliyor. Direkt binalara saldırıyor ve bu yedi yüz elli altı can bittiğinde ise altındaki barbarlar ölmüyor. Altındaki barbarlar normal barbarmış gibi yine çalışabiliyorlar. Yani şu verdiğiniz dört iksirin karşılığı bence bayağı iyi. Bayağı da bir, e, zevkli kart olacağını düşünüyorum ben. Şu kart geldiğinde şey yapacağım. Barbar kulübesi, barbarlar, şövalye, yeni barbarlar, balrem. <laughs> Şey yapıyor böyle, baltalar elimizde. <laughs> Abi çok güzel bir görüntüye sahip. Baksana şuna. Bak mesela şu an alttaki direkt patladı, barbarlar düştü. <laughs> Bildiğin tren yaptılar ya şu an. Şunu, şunu bir tekrardan daha seyretmek istiyorum ben. Çünkü bayağı görüntüsü eğlenceli. Ton ton bir de şey bekliyorlar ya böyle tın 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 diye. <laughs> Artık bırak ha. Seviye yedi patladığı an tomrukları düşüyor elinden. Güm güm güm. Fakat hakikaten çok vuruyor şarjı halde. Ee, kuleye vurdurmazsanız iyi olur. E, son kartımız destansı kart olan Executioner, yani e, bence cellat diye çevrilir Türkçe'ye. Atıcı kartına benziyor.
Bir de e, dikkat ederseniz eğer madencinin burnu gibi burnu var. Ve dişleri de yani madenciye çok benziyor. Madenciye maske giydirmişler sanki. O şekilde bir birim olmuş ve şişman. Bayağı şişman. Hızı orta seviye fakat bayağı ben yavaş gördüm e, oynanışında. Bir de diyor ki e, bin on canı var şu an. yüz kırk çarpı iki hasar veriyor. Size bir bıçak fırlatıyor. yüz kırk vuruyor. Zaten tanımında var, boomerang gibi kullanıyor diyor bıçağını. E, yüz kırk vuruyor. Bir daha da dönüş yapıyor. Bir yüz kırk daha vuruyor. Yani e, verdiği hasarı çarpmamız lazım iki ile. Valla ben bunu ilk gördüğümde dedim ki ya bu karta ne gerek var? Yani zaten aynı görevi gören bir destansı kart var. O da zaten atıcı. Ama bu birim sadece yere değil yukarıdaki birimlere de saldırabiliyor. Mesela minyon sürüsüne bunu bir atsa sürüyü rahatlıkla öldürebilir diye düşünüyorum. Hatta bunun vardı değil mi bizde? Videosu da vardı. Videosunu da seyredelim. Ve menzili de beş. Menzili güzel yani. beş iyi menzil. Neredeyse okçular kadar menzili var. Artık bırak ha. Bildiğim baltayı cellat almış gidiyor. Bunun da görüntüsü bayağı hoş. Yani verdiği hasar görüntüsü bayağı zevkli gözüküyor. Yani muhtemelen işte bu kart gelecek. Yani, yani e, Dart Goblin gelecek. Sonrasında sıradan kart olan Goblin çetesi gelir. Sonra Battle Ram gelir. Sonrasında da Cellat gelir diye düşünüyorum. Arkadaşlar ben de kartları gayet eğlenceli. Bir tane maç yapalım. Şu an Maho'ya gireceğim. Buna da e, dün teklif aldım marketten. Fakat onu yarın yayınlayacağım. Ona göre video stok değil. Bir tane süper büyülü açtım. Şu sandıkları bir açalım önce. Valla ben kartları beğendim ya. Hep böyle Supercell insanı şaşırtıyor. Zaten çoğu böyle yazıyor. Abi işte Barbar Kral gelecekmiş. Şu bu gelecekmiş. Ben gelmiyorum geleceğini. Bu arada Mega Dal Kavuğu seviye beş yapalım. Ve zehir kullanıyorum. Baya eğlenceli oluyor. Ve yine destere felaket var şu an. Birkaç gündür böyle oynuyorum Maho'yla. Ve Supercell bizi hep şaşırtmayı seviyor. Her zaman değişik kartlar görüyoruz oyunda. Prenses kartım var. Bunu bol bol kullanıyorum. Yani ben hiç, hiç, hiç düşünmezdim Battle Ram diye bir kart geleceğini. Bildiğim bize koçbaşı değil mi söylemiştim. Koçbaşı diye bir kart geleceğini, hakikaten eğlenceli ya. Prenses şunları vur. Umarım elinde şey yoktur derken geldi. Fıçıyı ben şuraya sallayayım. Git lan. Biraz vurun. Gelme lan buraya. Şimdi kötü yani bu buraya gelirse ne yapacağız? Mecbur bunu dikmek zorundayım. Şunu gör. Abi Devis Cat hakikaten bela ya.
Bazıları da yazmış abi roket fırlatıcı bir kart gelecek diye, ben öyle bir şey görmedim. Yani Supercell'de ne yazıyorsa eğer ben e, bunu söylemekle size mükellefim. Bizde öyle şeyler yok, yalan dolan. Asla ya yapmaktan e, hoşlanmıyorum ya. Ne gerek var değil mi yalan söylemeye? Bilmiyorsan bilmiyorum. Bir de destansı kartların bağışlanabileceği söyleniyor. Artık sadece pazar günleri. Yani destansı kartları bundan sonra e, sadece pazar günleri diye biliyorum. Başka bir şey de olabilir. Bağışlanabilecekmiş. Ve e, destansı kartların maliyeti yani marketten satın aldığınızda bir K'lık bir fiyatı olacakmış. Önceden bu daha fazlaydı. Bir de destansı sandıktan çıkan kartlar da e, çıktığı yere göre değişecekmiş. Yani e, daha yukarıdaysanız eğer daha fazla kart çıkacakmış kendisinin içinden. O bu kötü oldu. Dostum bu kötü oldu işte. Haydi gittim Valkyrie'nin ortaya şeyi attım. Fıçıyı attım neyse. Çift prenses var bu arada, fark etmişseniz. <laughs> Dostum ne yapıyorsun ya? Ha? Hele dadaş hoş musan, dolu musan, boş musan diyeceğim sana. Bas. Dön lan. Dön lan. Deş bir tane sen vur, tamamdır. Güzel. Rakibin deste bayağı coşkunmuş ya. Neyse bakalım. Bunun yerine bir tane daha maç atalım. Valla ben maçsız videoyu sevmiyorum aslına bakarsanız. Biraz oynamak istiyorum. Gümüş sandık. Ee, bin beş yüz taşım var. Onlarla altın almayı düşünüyorum. Sandık mandık açmayacağım. Varsa fikirleriniz yazın yorum yorumlara. Valla ben şeyi çok merak ediyorum ya. O Battle Ram. <laughs> Barbarlık kartı çok merak ediyorum ya. Zaten demiştim. Geldiği gün böyle şey yapacağım. Full barbar. Zilahşör. Aman eyvah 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 ki ne eyvah. Eyvah ki ne eyvah. Eyvah ki ne eyvah. Düş lan. Bildiğim var ya, böyle bir şey yok ya. Herif karambole ya. Bildiğin karambole oynuyor. Kasırga onu öldürmez güzelim. Kasırga onu öldürmez.
Şu var ya bana çok vurur ya bu. De yanlış, biraz daha önden gönderebilirdim. Al lan sana. Binici balon he. <laughs> Öldür lan. Lan boş yanı kaldıydı ya. İyi. Güzel. Buradan gelecek yine diye düşünüyorum ben. Muhtemelen. Bas lan öfkeyi. Gönder. Abi saldırsana artık. Kasırgayı yeni mi çıkardın? Ne yaptın sen ya? Boyuna. Kasırga filan kullanıyorsun. Kara Prens'in öldü. Gel la buraya. Gitme oraya. Eğlenceli. Azer S Y K E. Vallahi felaketi aldım çünkü kraliyet devcilerden bıktım artık. Kraliyet devcilerden bıktım diyebilirim. Aa baba ne yapıyorsun ya Allah aşkına ya. Onu değil lan, balonu gör lan, balonu düşür. Beni niye yoruyorsun şimdi, al. Beğendin mi yaptığını? Abi savunmayacağım. Savunursam çünkü biterim. Benim o fıç-, fıçıdakiler nasıl öldü acaba? Ben onu merak ediyorum hala. Eğer var ya bu şeyi basarsa rage'i bittim ben. Oo abi bittim ya. Vallahi bittik ya. Oo. Ho, bir de geriden büyücü vuruyormuş. Gör bunu, gör bunu. Tamam, çok güzel. Hop. Vurdurma lan şuna. Tam ortadan balon bırakırsa karşılayamam ben. Bak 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 bitti. Bitti abi oyun. Bitti, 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 bitti. Bitti abi. Seviye üç balon ya. Seviye üç balon ya. <laughs> Ölmüyor. <laughs> Oğlum var ya bildiğin karambole yendi adam beni ya. De şey gelse minyon sürüsü sürülü biri gelse ya minyonlu biri gelse bile rahatlıkla onu karşılar. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Sonraki Clash Royale bölümünde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı ve tabi isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.